Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TP-Link Deco M4 mesh sisteminin üçlü paketini inceleyeceğiz. Evet, evimde modeme uzak olan bazı noktalarda internet çok iyi çekmiyordu ve ben de araştırdım. En ekonomik şekilde interneti nasıl odalarıma kayıpsız şekilde verebilirim? TP-Link Deco M4'te karar kıldım. Gelin isterseniz yakından bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 adet Deco M4'ümüz. Üçüne ait adaptörler. Deco'nun birini modeme bağlamamız gerekiyor. Bunun için internet bağlantı kablosu. Gördüğünüz gibi yukarıda bir indikatör lambası var. 2 adet internet bağlantı RJ45 kablo girişimiz var. Şu kısımda da görüyor musunuz bilmiyorum. Adaptörün gireceği bir yer var. Evet, adaptörüne de bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi adaptörümüz de epey bir uzun. Hemen bakalım. Evet, 1,5 metrelik bir kablosu var. Evet, siz Deco ile ilgili özelliklerinden bahseden videomuzu izlerken ben bağlantılarımızı yapmaya geçiyorum. Haydi bağlantıları yaptıktan sonra görüşürüz. Günümüzde internet hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Evimizde birden fazla cihazın aynı anda internete bağlandığı durumlarda Wi-Fi sinyali zayıflayabilir veya kesintiler yaşanabilir. İşte tam da bu noktada TP-Link Deco M4 devreye giriyor. Üçlü paket Deco M4 geniş kapsama alanı sayesinde 270 metrekare alana kadar Wi-Fi bağlantısı sunar. Daha fazla kapsama alanı isterseniz ek Deco üniteleri ekleyerek bu alanı artırabilirsiniz. TP-Link Deco M4 evinizin her köşesinde güçlü ve kesintisiz bir Wi-Fi sinyali sağlayan bir mesh Wi-Fi sistemidir. Deco M4 birden fazla üniteyi bir araya getirerek tek bir ağ oluşturur ve tek Wi-Fi adı kullanır. Bu sayede üniteler arasında geçiş yaparken herhangi bir kopma veya yavaşlama yaşamazsınız. Yüksek hız desteği sayesinde 5 GHz frekansında 1167 megabit saniye, 2.4 GHz frekansında 300 megabit saniye hız sunar. Bu da büyük evlerde ve çok katlı binalarda etkili bir şekilde çalışmasını sağlar. Çoklu cihaz desteği sayesinde 100 cihaza kadar gecikmesiz bağlantı sağlayarak aile üyelerinizin hepsinin aynı anda hızlı internet kullanmasını sağlar. Deco M4 kurulum anında router veya access point olarak işlev görmesini sağlayarak iki ayrı şekilde kullanılabilir. Kolay kurulumu sayesinde TP-Link'in Deco uygulaması ile cihazın kurulumu son derece basittir. Ayrıca ağ yönetimi de bu uygulama üzerinden kolayca yapılabilir. Alexa desteği sayesinde Deco M4'ü basit sesli komutlarla kontrol edebilirsiniz. Çocuklar için güvenli bir internet ortamı sağlayan ebeveyn kontrol özelliği ile sakıncalı web sitelerini engelleyebilir ve çocuklarınızın ayrı ayrı internete bağlanma sürelerini sınırlayabilirsiniz. Diğer Deco modelleri ile beraber uyumlu çalışırlar. Bu sayede mesh sisteminizi diğer modelleri de ekleyerek genişletebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi modemimizden kabloyla önce Deco cihazımıza RJ45 kablomuzdan bir bağlantı çekeceğiz. Daha sonra da güç vereceğiz.
Evet, güç verir vermez Deco M4'ün üzerinde indikatörü sarı olarak yanmaya başladı. Evet, şu an için mavi ışık yanıp yanıp sönmeye başladı. Bağlantımızı yaptıktan sonra sabit olarak yanacak. Eşleştirmek için önce cep telefonumuzu açıyoruz. Eğer Android'li bir cep telefonu kullanıyorsanız Google Play üzerinden, iPhone kullanıyorsanız App Store üzerinden TP-Link Deco uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi TP-Link Deco uygulaması burada, indir diyoruz. Yükle diyoruz. Evet, buradan aç diyoruz. Gerekli izinleri vermemiz gerekiyor. Evet, bu kısımda bir TP-Link ID oluşturmanız gerekiyor. Üst kısımdan oluşturabilirsiniz. Eğer bir TP-Link ID'niz varsa alt taraftan benim gibi giriş yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Deco'nun ilk ekranı geldi. Evet, bize LED'imizin mavi renkte yanıp yanıp sönüp sönmediğini soruyor. Haydi başlayalım dedik. İzin ver dedik. Evet, gördüğünüz gibi Deco 5AA0 olarak buldu. Katıl dedik.
Evet, gördüğünüz gibi Deco M4R dekomuzu buldu ve dekomuzun mavi yanıp sönen ışığı sürekli olarak yanmaya başladı. Evet, dekoyu kurun dedik. Modemimize bağlamıştık zaten kablomuzu. Şu an için dekonun arkasından girişlerden birinciden modemimize kablolu olarak bağlanmamızı söylüyor. Biraz önce ben bağlamıştım. Evet, modemimizi tekrardan yeniden başlatın diyor. Evet, dekonuzu nereye yerleştirmek istiyorsunuz diyor. Benim bu dekoyu şu an koridora yerleştiriyorum. Evet, burada Dynamic IP, PPPoE, Static IP birçok bağlantı şekli var. Ben şu an için Dynamic IP ile bağlanacağım. Evet, şimdi burada bir Wi-Fi ağı belirleyeceğiz ve şifresini oluşturacağız. Deco M4 olarak belirledim ve şifremi yazdım. Şimdi sonraki diyorum. Evet, gördüğünüz gibi ışığımız beyaza döndü ve dekomuz çevrim içi olarak çalışmaya başladı. Evet, şimdi diğer dekolarımızı aynı şekilde bu dekoya ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi önce sadece modeme bağlanarak sıkıntılı odalardaki internet ölçümünü yapacağım. Ve daha sonra Deco M4'lere bağlanarak aynı odalarda ölçümleri yapacağım. Bakalım ölçümlerde ne kadar farklılık olacak.
Bugün sizlerle beraber TP-Link Deco M4 Mesh Wi-Fi sistemini inceledik. Öncelikle size kullanmış olduğum internet hızından bahsedeyim. Türk Telekom'un 1000 megabitlik internetini kullanıyorum. Fakat hiçbir zaman 1000 megabit hız alamadım. Türk Telekom'a arıza oluşturduğumda ise gelen ekipler kinetik modem kullandığım için yardımcı olamayacaklarını söylediler. Ben de kardeşim modeme gelen hıza kadar siz dedim, bakın yani.
En azından onu kontrol edin. Çünkü ondan dolayı zannediyordum. Türk Telekom'la irtibata geçtikten sonra gün ortalarında internetin yoğun kullanıldığı saatlerde 550 ile 750 megabit arasında, geceleri ise 900 megabit internet hızına kadar çıktım. Fakat yine evimin modemden uzak noktalarına istediğim hızı iletemedim. Bundan dolayı Deco M4'ü tercih ettim ve gerçekten şaşırdım yani gayet güzel internet hızlarına ulaştım. 200-250 megabit arasında bir hıza çıktım ve bu şekilde Netflix ve YouTube videolarını takılmadan ve yüksek kalitede izleyebildim. Downloadlarımda kesintiye uğramadan indirme yapabildim ve bu bile bana çok iyi geldi. Aslında çok daha az kayıpla iletmesini bekliyordum. Testlerde gördüğünüz gibi modemime gelen 566 megabit'i en azından 500 megabit gibi iletmesini bekliyordum ama sanırım evimin yapısından, duvarlarından ve kullanmış olduğum Wi-Fi cihazlarının yoğunluğundan dolayı bu şekilde iletebildi ama ben 200-250 megabit arasını bile çok beğendim. Umarım sizler de benim videomu beğenmişsinizdir. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.